Ursula Le Guin, Sesler kitabında şöyle diyor. Bir nesil, bilginin cezalandırıldığı ve cehaletin saadet olduğunu öğrenerek yetişiyor. Bir sonraki nesil, cahil olduklarını bile bilmeyecek. Çünkü bilginin ne olduğunu bilmeyecekler. Ursula Le Guin'in uyarısı, bilginin baskılandığı ve cehaletin ödüllendirildiği toplumlarda oluşan korkunç bir döngüyü anlatır. İlk nesil, doğru bilginin peşinden gitmenin riskli olduğunu öğrenir ve bilerek cahil kalmayı seçer. Bu, rasyonel düşünceden vazgeçiştir. İkinci nesil ise, bilgiye erişim kanalları kurutulduğu için bilginin neye benzediğini ve değerini hiçbir zaman öğrenemez. İnsanlar bilgiye sahip olmadıklarını bilemeyecek kadar derin bir bilişsel karanlığa gömülür. Eleştirel düşünce ve sorgulama yeteneği tamamen kaybolur. Sonuç mutlak cehalettir.